Ulusoy'un iştiraki Söke Un, halka arz başvurusu yaptı. Ulusoy'un Sanayi ve Ticaret A
Ş.
Hashtag Ulun, yüzde yüz iştiraki Söke Un için Sermaye Piyasası Kurulu'na halka arz başvurusunu gerçekleştirdi. Aile şirketi olarak kurulup, Aralık iki bin on dörtte halka arz olan Ulusoy'un, geçtiğimiz Ocak ayında yüz altmış sekiz milyon dokuz yüz bin T L peşin, kalan altı yüz elli bin euroyu ise iki bin yirmi üçte ödemek üzere Söke Un'u bünyesine kattı. Ulusoy'un, iştiraki için halka arz aracılık sözleşmesi imzaladı. Satın alma sonrası iki bin yüz ton günlük buğday işleme kapasitesini üç bin iki yüz tona çıkaran Ulusoy'un, yüzde yüz bağlı ortaklığı olan Söke Değirmencilik San.
Ve T A. Ş. D halka arz edecek.
yirmi iki Ekim beş tarihli yapılan K A P açıklamasında, şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı konumunda olan Söke Değirmencilik San.
Ve T A. Ş.
Halka arzına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu'na onay başvurusu yapılmıştır. Kamuoyunun bilgilerine sunarız İfadesiyle yapılan başvuru duyuruldu.
Değirmencilikteki
altmış yıla yakın uzmanlığı ve tecrübesiyle üretimin her aşamasında yüksek kaliteyi odağında tutan Söke, çevreye ve insana karşı saygı ve güven anlayışıyla gerçekleştirdiği dünya standartlarındaki teknoloji yatırımları, profesyonellerin ve tüketicilerin ihtiyaçlarına uygun ürün çeşitliliği ile bugün Türkiye'nin lider ve yenilikçi un markası konumunda.